İmamoğlu'nun tutukluluğunun sürmesi halinde Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı adayı olabileceğini, bu durumda da İmamoğlu'nun başbakan olacağını söylemişti Özgür Özel daha geçtiğimiz gün. Ve sonrasında akşam saatlerinde tekrar sorulduğunda da yine bazı açıklamalar yaptı. Ama bu açıklama üzerine bugün de Erdoğan'dan böyle bir söz geldi. Daha Cumhurbaşkanlığı yolunda kaç C H P'li telef olacak diye. Hani bilerek mi o kelimeyi seçti, telef kelimesini, yoksa bilmeden mi seçildi? Yani bilemiyoruz. Sonuçta Cumhurbaşkanı'nın konuşmaları bunlar. Ama şu adaylık meselesiyle ilgili de görüşünüzü almış olalım. Ayhan Bey'le başlayalım. Mert Bey'in de bir araştırmacı olarak görüşünü merak ediyoruz şüphesiz ki. Ne diyorsunuz? Yani Mansur Yavaş'ın adaylığı noktasında, belki potansiyel adaylığı noktasında Özgür Özel'den gelen bu zamana kadarki en belirgin çıkış mıydı? Nasıl yorumluyorsunuz?
Şöyle, e, tabii ki e, yani önemli gelişmeler cereyan ediyor. E, fakat şu açık ki işte yirmi üç Mart'ta bir ön seçim yaptı Cumhuriyet Halk Partisi. E, dayanışma oyları da kullandı. E, parti üyeleriyle beraber vatandaş da oyu kullandı, seçmen de oyu kullandı. on beş on beş buçuk milyonluk bir irade Ekrem İmamoğlu'nu C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı olarak belirledi ki resmi belirleme merci de C H P grubu, biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi grubu. Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi grubunda da e, bu parti üyelerinin tercihi onaylandı ve Ekrem İmamoğlu şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin resmi Cumhurbaşkanı adayı. E, bir yanıyla da bütün anketlerde gösteriyor ki ortalaması müstakbel Cumhurbaşkanı, yapılacak ilk seçimlerde Cumhurbaşkanı olacak. Şu anda herhangi bir yasak söz konusu değil. Diploması da resmen iptal edilmiş değil. Herhangi bir siyasi yasak da söz konusu değil. Yani Silivri'de olsa bile Ekrem İmamoğlu olası bir erken seçimde siyasi yasak almamışken ve diploması sakata uğramamışken Cumhurbaşkanı adayı olabilir resmen ve e, o takdirde Cumhurbaşkanı seçilecek ve Silivri'den o şekilde çıkacak. Şimdi bu bir nokta. Başka bir nokta, e, yani bu iktidar gerçekten çılgın adımlar atıyor. Yani hukuk tanımaz adımlar atıyor maalesef. Yani hukuk da yaralanıyor bu süreçte. Diyelim ki Ekrem İmamoğlu e, siyasi olarak bir yasağa maruz kaldı veya hak etmediği bir şekilde bana göre diploması sakatlandı. E, bir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi bu yarışın içinde olacak. Bu şartlarda bir erken seçim olursa Zaten Özgür Özel ne diyordu? Benim iki forvetim var diyordu. Ben teknik direktörüm diyordu. Bütün sorular karşısında orta olarak bu cevap veriyordu. İki forvetten birisi sakatlandığı koşullarda da diğer forvetin, yani Mansur Yavaş'ın ön seçime girmeyen devrede olması son derece doğal. Son derece doğal.
Evet.
Hatta e, basında görüyorum işte Özgür Özel'le de ilgili yakıştırmalar yapılıyor. Geçen haftaki yayında da bunu konuştuk. Ben şunu söyledim. İzleyicilerimize hatırlatalım. Sürekli izleyicilerimiz farkındadır ama e, şöyle e, Özgür Özel e, sözünün eri olması gereken bir noktada ki sözünün eri olduğuna da inanıyorum. Ben teknik direktörüm, benim iki forvetim var dedikten sonra bir forvet sakatlanınca diğer forvetin devreye girmesi söz konusuyken kendisi asla devreye girmez. Diyelim ki öyle bir şey oldu. Yani olmaz da diyelim ki öyle bir şey oldu. Özgür Özel devreye girmeye kalktı. O zaman e, seçmenden negatif tepki alır. Yani bu, bu, bunu da saptamak gerekir ki öyle bir şey yapacağını ben sanmıyorum dediğim gibi. Yani velev ki diye söyleyeyim.
Özgür Özel Cumhurbaşkanı adayı olursa mı negatif tepki alır diyorsunuz?
Yani öyle bir şey olursa. Evet, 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 evet tabii.
Hmm.
Bu şartlarda diyelim ki Ekrem İmamoğlu'nun sakat
Ama Özgür Özel'in, çok özür dilerim. Mesela bu mitingler, son dönemde ortaya koyduğu performans çıkışları aslında onun liderliğini güçlendirdiği yorumları da var. Adaylığına hatta bir yol açtı diyenler de var.
şöyle, hayır. Yine Özgür Özel'in kendi ifadesi, Özgür Özel görevini yapıyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak görevini yapıyor. Yani partinin bir numarası, genel başkanı ve görevini yapıyor. Çok da iyi yapıyor. Çok da iyi bir performans ortaya koyuyor. Hatta Özgür Özel'e kimi itirazları, serzenişleri olanlar bile bu süreçte o itirazlarını geri aldılar. Serzenişlerini artık yapmıyorlar. Bilakis alkışlıyorlar. Hatta arkasında duruyorlar. Bunu da saptayalım. Ama bütün bunlar e, Özgür Özel'in o formülünü, ben teknik direktörüm, iki forvetim var e, for, formülünü zedelemeyeceği kanaatindeyim. Şöyle e, tamamlayayım, vaktimiz dar, konuklarımıza da söz hakkı gelsin.
Evet.
Şöyle tamamlayayım şu cümleyle. Ekrem İmamoğlu diyor ya Özgür Özel, benim A planım, bizim A planımızda, B planımızda, C planımızda, Z planımızda İmamoğlu. Evet, onun sakatlanmadığı koşullarda bu böyle. Velev ki sakatladılar. Velev ki iktidar bir şekilde onu sakatlandı. Yargının araçsallaşan yargıyla veya işte üniversite marifetiyle, efendime söyleyeyim. O zaman Mansur Yavaş devrede olur. Bu da gayet doğal. O açıklamasını bu çerçevede gayet doğal görmek lazım. Sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi bir adayla seçime girmek durumunda diye noktalayayım. Bu konuda hiçbir e, kapalı bir şey yok. Gayet sarih, gayet açık.